Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili çok güzel romantik aşk dolu kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerimiz. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyiciler.